Ercan Bey iyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Gökçeada'da sergilemeye başladığınız bu Gezerevi Gökçeada irtibat telefon olarak sizin telefonunuz var.
Evet.
Gökçeadalılar bu Gezerev'den nasıl yararlanabilir? Avantajları nedir? Gökçeadaları ve Gökçeada'ya tatil yapmaya gelecekleri bu konuda bilgilendirir misiniz?
İmar olmayan yerlerde, tarla vasfındaki yerlerde plakalı ve ruhsatlı olduğu için her yere koyabilirler yani, sıkıntı yok. Artı irtibat numaralarımız var zaten. Çanakkale'de imalatımız. Tasarım olaraktan değişik modellerimiz var. Çiftlisi var, teklisi var, daha büyüğü var, daha küçüğü var.
Yani alt sınır metrekare olarak kaç metrekare, üst sınırı?
Alt sınır olaraktan ben şimdi tek tek size söyleyeceğim onları içeride katalogdan bakaraktan. En küçük evimiz bu.
Bu en küçüğü.
Evet. Bunun üzerinde loftu var. Yatak odası olduğu yer.
Ben içeriği bir görüntülemek istiyorum meraklılar için.
İçeri girelim, buyurun. Gir, gir, gir. Küçük evin çeşitli.
Evet, evi olmayanlar için ideal görünüyor.
Evet. İdeal. Hostel dediğimiz modelimiz var. 850. Yine hostel 500. Hostel 800 PP var.
Bunların fiyatları değil, model.
Tabii fiyatları değil. Bunlar modeller değişiyor. Bunların artısında GDO diye tekrar bir artı malzememiz var. O GDO'nun içerisinde 3 kW'lık güneş enerjisi, 500 litre atık su, 500 litre temiz su, 1 kW'lık jeneratör de mevcuttur.
Hiç dışarıyla hiç bağımlılıkları yok yani. Kendi bağımsız olarak kullanabiliyorlar.
Yani aracın aküsünü ya da elektriğini kullanma gereği olmuyor güneş enerjisi.
Tabii su olmayan yerlerde, atık su yapamayacağı olan deniz kenarlarındaki yerlerde, göl kenarında bunu kullandığı zaman atık suyu da araba gibi, o da tekerlekli götürüp başka yerde boşaltabiliyor yani, sıkıntı yok.
Anladım. Fiyatı muhakkak alıcının isteğine göre değişiyor ama fiyat aralığı konusunda bilgi verebilirsiniz. En alt, en düşük ya da isteğe göre çıkabilecek.
Şu anda son zamlardan sonra en düşük fiyatımız 558 bin lira. 850'ye kadar tabii isteğe göre değişiyor.
Üstü isteğe göre değişiyor.
Tabii özel imalat da yapılabiliyor.
O zaman değişiyor.
İmalatlarımızın duvarlar 9 santim, kenar kaplamasıyla 13 santimdir. İçerisi 9 santimin tamamı taş yünüyle kaplıdır. Tavan, taban, duvarlar. İzoterm bir binadır. Üşütemezsiniz. GDO'yu kullandığınız zaman oradaki yapılacak şeyle ısınmayı klimayla veya tüplü katalitikle, daha değişik küçük bu araçlarda kullanılan düşük elektrik üretilen ısıtıcılarla da ısınmayı sağlayabiliyorsunuz.
Yani ben bundan şunu anlıyorum. Sadece yazlık değil, yaz kış kullanılabilecek.
Kışın da oturabilir çünkü soğuk ve sıcaktan muhafazalıdır yani.
Anladım.
Kesinlikle soğuk olmaz yani zaten.
Çok teşekkür ederim. Son olarak Gezer Ev'den edinmek isteyenlere söyleyecekleriniz.
Rica ederim. Valla Gezerev modellerimiz ve yapılan üretim kaliteli bir üretim. Fiyatlarımız geçen bir ay önce daha düşüktü. Ama geldiklerinde yine yardımcı oluruz kendilerine. İyi veya kötü biraz fark edebilir. Özel üretim isteyenlere özel üretim yapıyoruz. Şu anda bir otel projemiz var. 72 tane olarak da. İnşallah nasip olursa yakında olacak. Yurt dışından geliyorlar. İsviçre'den geliyorlar. Onlara yapacağız. 3-4 yerde çalışmamız var. Şu anda adaya 3 tane verdik. Onlar Haziran ayında kuracağız onları.
Yani bu yaz Gezer Evleri adada bolca göreceğiz.
Evet, adada bol miktarda göreceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.